Özdeş lambalar ve özdeş üreteçler kullanılarak şekil bir, iki ve üçteki gibi kurulan elektrik devrelerinde K ve L anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? K anahtarı açılırsa Y lambasının ışık verme süresi artar. Şimdi K anahtarını açtığımızda burada e, Y lambasının ışık verme süresi artacaktır. Çünkü gelen akım buraya ve buraya paylaşılıyordu. Dolayısıyla devreden çekilen akım iki i idi. Şimdi ise sadece I çekilecek. Bu yüzden de akım süresi artacak. L anahtarı açılırsa Z lambasının ışık verme süresi değişmez. Burada L anahtarını açtığımızda pilden çekilen akımı e, burada ışık verme süresi değişmez demiş. Yanlış. Çekilen akımın değeri değişecek çünkü. Şu an I akımı geçiyorsa I bölü iki, I bölü iki çekiliyordu. Diğer türlü ise sadece I çekilmiş olacak ve daha çabuk bitecek. Anahtarlar kapalı iken X lambasının ışık vermesi en fazladır demiş. Anahtarlar kapalı iken X'in üzerinden I akımı geçtiğini düşünecek olursak I akımı da pilden çekiliyordur. Burada Y'nin üzerinden iki I, burada e, diğer pillerden de I bölü iki çekildiğini düşünecek olursak en fazla X ışık verir diyemeyiz. Burada en fazla Z ışık verir. Cevabımız A seçeneğidir. Manyetik maddenin üzerine sarılmış telden akım geçtiğinde akımın oluşturduğu manyetik alanı etkilenen bu maddeler mıknatıs özelliği gösterir. Bu şekilde oluşturulmuş yapay mıknatıslara elektromıknatıs adı verilir. Elektromıknatıs için Kaan ve Melih'in görüşü aşağıdaki gibidir. Kaan üzerinden geçen akım şiddeti artan elektromıknatısın çekim gücü artar. Melih, bobindeki sarım sayısı artarsa elektromıknatısın çekim gücü artar. Melih ve Kaan'ın bu düşünceleri için özdeş çivi, tel ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçler N sarımlı K, iki N sarımlı L M elektromıknatısları yapılıyor. Daha sonra her biri elektromıknatısları özdeş iğnelere yaklaştırarak kaçar iğne çektiklerini kaydediyorlar. Buna göre Kaan ve Melih düşüncelerini doğrulamak için hangi elektromıknatıs yardımıyla elde ettikleri verileri birlikte değerlendirmelidir. Burada baktığımızda Kaan için L ve M mıknatıslarını kullanmamız gerekmekte. Çünkü burada geçen akım miktarının fazlalığından bahsetmişti. Bu yüzden kullanması gereken bobinlerimiz L ve M olmalı. Aynı şekilde Melih için baktığımızda da Melih'te sarım sayısı demiş. Sarım sayısı dediği için Melih'in kullanması gereken bobinlerde akımlar aynı olacağı için burada K ve L'yi kullanmalı. Cevabımız D seçeneği. Öz dirençleri aynı olan K, N ve M iletkenlerin boyları ve kesit alanları ile ilgili çizelgeye verilmiştir. İç direnci önemsiz özdeş piller ve özdeş X, Y, Z lambaları ve K, N, M dirençleri kullanılarak şekil bir, iki, üçteki elektrik devreleri kuruluyor.
Buna göre X, Y, Z lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Şimdi burada önce dirençlerimizi bulalım. Kesit alanı bölü baktığımızda boy bölü kesit alanı vermiş. Dirençleri buradan aynı madde oldukları için üç R, iki L bölü dört S'den R bölü iki, altı R bölü üç S'den de iki R buluruz. Daha sonra değerleri yerine yazdığımızda iki R ve iki R paralel bağlılar R'yi verir. R bölü iki artı R bölü iki paralel bağlı R'yi verecek. Burası da üç R. Burada X'in yanındaki direnç üç R. Yani buranın direnci en büyük, akımı en küçük olacak. Bunların ise dirençleri aynı olduğu için akımlar eşit olacak. Cevabımız D seçeneğidir. İç direnci önemsenmeyen üreteç, özdeş lambalar V voltmetresi ve A ampermetresi ile şekildeki gibi kurulan elektrik devresinde K ve L lambaları anahtarları kapalıdır. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Her iki anahtar kapalı iken bütün lambalar ışık verir. Evet, her iki anahtar da kapalıysa bütün lambalar ışık verir. Bu ifade doğru. Yalnız L anahtarı açılırsa, yalnız L'yi açarsak Y ve Z lambaları eşit parlaklıkta ışık verir. Evet, burada zaten L anahtarı voltmetreyi etkiliyor. Zaten Y ve Z lambaları şu an eşit parlaklıkta yanıyor. Yine değişmez. Yalnız K anahtarı açılırsa X lambası ışık verir. Yalnız K'yı açtığımızda X lambası yine ışık vermeye devam edecek. E, doğru. Cevabımız buradan E seçeneğidir. İletkenin uçları arasındaki potansiyel fark V, iletkenden geçen akım I ile ilgili bazı bilgiler çizelgede verilmiştir. İletkenin direnci R, iletkenden geçen akım I grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur demiş. Şimdi baktığımızda voltaj on, akım I ise burada R direncimiz V bölü i'den ne olacak? iki olacaktır. Dolayısıyla burada R'miz iki olacak. Akımımız sabit, R direncimiz iki olur. Cevabımız B seçeneği olur. Çünkü burada akım iki demiş. Hayır, akım beş. Akımla direnç doğru orantılı artmaz, azalmaz. Cevabımız B seçeneğidir. Yön bulmada kullanılan pusula çubuk mıknatısın manyetik alan içerisinde konulduğunda pusula ibresi çubuk mıknatısın manyetik alanından etkilenerek sapar. Yerin manyetik alanı önemsenmeyen bir ortamda çubuk mıknatıs ile O bir, O iki ve O üç noktaları etrafında serbestçe dönebilen K L M pusula iğneleri şekildeki gibi veriliyor. Buna göre K L M pusula iğnelerinden hangileri saat ibresiyle aynı yönde döner demiş. Burada baktığımızda N'den çıkıp S'e doğru giden çizgiler var. Dolayısıyla burada K saat yönünün tersine, L burada baktığımızda saat yönünde dönecektir. Çünkü N S'e gösterecek şekilde, N S'i gösterecek şekilde dönecek. Ve burada M mıknatısımız da yine saat yönünün tersine döner. Cevabımız B seçeneğidir.